Herkese merhabalar. İlk yardım derslerimizin birincisiyle sizlerle beraberiz. Bu dersimizin ilk konu başlığı ilk yardımın tanımı ve amacı. Öncelikle ilk yardımın tanımına bakalım şimdi. Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önleyebilmek amacı ile bu konuda eğitim almış kişilerce olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır arkadaşlar. Şimdi bu ifadeleri toparlayacak olursak, bir kaza sonucu veya kişinin aniden rahatsızlanması, işte bayılma, şok veya kalp krizi ya da solunum güçlüğü çekmesi gibi durumlarda ilk yardım bilgisi olan bir insanın bu kişi veya kişilerin hayati tehlikelerini ortadan kaldırabilmesi için yapılan müdahaledir. Bu müdahale ilaçsız olması gerekiyor. Burası önemli. O anki mevcut imkanlar ne varsa onlardan istifade edilir. Hasta veya yaralı kesinlikle başka bir yere nakledilmez ve en önemlisi sağlık personeli gelinceye kadar olay yerinden veya hastanın yanından ayrılmaz. İşte yapılan tüm bu işlemlerin adı ilk yardımdır. Bir de acil tedavi var arkadaşlar. Hasta ya da yaralılara acil tedavi ünitelerinde doktor ve profesyonel sağlık personeli tarafından yapılan tıbbi müdahalelerdir. Şimdi ise ilk yardım ve acil tedavi arasındaki farklara bakalım. İlk yardımı ilk yardım eğitimi almış herhangi bir kişi yapabilir. Ancak acil tedavi kesinlikle sağlık personeli tarafından yapılmalıdır. Olay yerinde müdahale edilmesi gerekiyor ilk yardımda. Acil tedavide ise tedavi ünitelerinde yapılmalıdır. Az önce de söylediğimiz gibi ilk yardımda kesinlikle ilaç ve tıbbi araç gereç aranmaz. Ancak acil tedavide tabii ki bunlar gerekiyor. Ve son olarak ilk yardım durumun kötüleşmesini önlemek amacıyla yapılır. Acil tedavi ise iyileştirmek amacıyla yapılan müdahalelerdir.
Ve ilk yardımcıyı tanıyalım şimdi. İlk yardım tanımında belirtilen amaç doğrultusunda hasta veya yaralıya tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ilaçsız uygulamaları yapan eğitim almış kişi ya da kişilerdir. Peki önceliği ne olmalıdır bu ilk yardımcının? Onlara da bakalım. Hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak, hasta ya da yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek ve iyileşmeye yardımcı olmaktır. Evet, bir ilk yardımcıda hangi özelliklerin olması gerekiyor? Şimdi bunlara bakıyoruz. İnsan vücudu ile ilgili temel bilgilere mutlaka sahip olmalıdır. Olay yerinde önce kendi can güvenliğini korumalıdır. Çevredeki kişileri organize edebilmeli ve onlardan gerekirse yararlanabilmelidir. Sakin, kendine güvenen ve pratik olmalıdır. Eldeki olanakları değerlendirebilmelidir mutlaka. Olayı anında ve doğru olarak 112'ye haber vermelidir. İyi bir iletişim becerisine sahip olmalıdır arkadaşlar. Sırada ilk yardımın temel uygulamaları var. KBK dediğimiz koruma, bildirme ve kurtarma. Sırasıyla koruma, bildirme ve kurtarmanın neler olduğuna bakalım şimdi. Ancak koruma, bildirme ve kurtarmaya geçmeden önce ilk yardımın öncelikleri vardır arkadaşlar. Yani bir olay anında birden fazla yaralı var ise o bölgede önceliğimiz hangi yaralı olması gerekiyor? Şimdi buna bakalım. Tabii ki yangın veya patlama riski varsa o insanları hemen oradan uzaklaştırabilmek adına önceliğimiz bu olması gerekiyor. Bilinci kapalı, solunum veya nabız zorluğu çeken bir insan varsa hemen müdahalemiz ona olması gerekiyor ikinci sırada. Soluk almada güçlük çekiyor ise, uzuv kopması veya aşırı kan kaybı varsa, açık karın yaralanması var ise bu kişide, diğer yaralanmalar ve son olarak kırık çıkık. Önceliğimiz bu şekil olması gerekiyor arkadaşlar.
Herhangi bir olayda, örneğin bir trafik kazası olabilir bu durum. Bir ilk yardımcı hem kendi güvenliğini ve hem de varsa yaralı veya yaralılar bunların güvenliğini ve hatta çevredeki insanların da güvenliğini sağlamakla görevlidir arkadaşlar. Bu amaçla ikinci bir kazanın olmaması için kazaya uğrayan araç veya araçlar yolun dışına ve güvenli bir alana alınmalıdır. Aracın kontağı mutlaka kapatılmalı, el freni çekilmeli, araç LPG'li ise bagajdaki tüpün vanası kapatılmalıdır. Olay bölgesinde yeterince görülebilmesi için aracın ön ve arkasına diğer sürücüleri uyarmak için işaretleme elemanları bırakılmalıdır. Örneğin reflektör gibi. Olay yerinde yardımı engelleyecek nedenler varsa mutlaka kaldırılmalıdır o nedenler. Olay yerinde patlama olasılığına karşı sigara içilmemeli ve kesinlikle ateş yakılmamalıdır. Şayet bu olay kapalı bir ortamda ise kapalı ortam havalandırılmalıdır. Olay yerinde kendi güvenliğimizi ve diğer unsurların da güvenliğini sağladıktan sonra hemen 112'yi arayıp tıbbi yardım istememiz gerekiyor arkadaşlar. Görüşme esnasında son derece sakin olmalıyız. Sorulan sorulara net ve anlaşılır cevaplar vermeliyiz. Adresi tarif ederken kolay anlaşılır şekilde bir tarif yapmalıyız. Mutlaka adımızı ve telefonumuzu karşıdaki görüştüğümüz kişiye vermeliyiz. Olayı doğru tanımlamalıyız. Hasta, yaralı sayısı ve durumları hakkında bilgi vermeliyiz. 112'deki görevliden önce kesinlikle telefonu kapatmamalıyız. Çünkü belki soracağı ekstra sorular olabilir ve bilgi eksikliği olmasın diye mutlaka telefonu görevliden önce kapatmamamız gerekiyor. Evet, bildirme işlemini de tamamladıktan sonra artık bir ilk yardımcı görev dahilinde olan son işlem kurtarmaya başlayacaktır. Zorunlu olmadıkça hasta veya yaralı yerinden oynatılmamalıdır. Zorunlu haller şudur arkadaşlar. Herhangi bir yangın veya patlama riski var ise o bölgede, yine kapalı bir ortam olup da gaz sızıntısına karşı, bir zehirlenme ihtimaline karşı hemen kontrollü bir şekilde bu durumlarda hasta veya yaralı o bölgeden uzaklaştırılır. Bunun dışında kesinlikle yaralı yerinden oynatılmamalıdır. Yaralının hızlı bir şekilde yaşam bulguları değerlendirilir ve öncelik sıralaması buna göre yapılmalıdır.
Yaralı, kırık ve kanama yönünden değerlendirilmelidir. Vücudu sıcak tutulmalıdır arkadaşlar. Çevremizde bulabileceğimiz bir örtü, battaniye var ise, eğer yoksa kendi vücudumuzdaki bir giysimizi bu yaralının üzerine örterek vücudunu sıcak tutmalıyız. Bilinci kapalı ise ağızdan hiçbir şey verilmemelidir. Varsa diğer yardımcıları organize etmelidir ilk yardımcı. Endişeleri giderilmeli, nazik ve hoşgörülü olunmalıdır. Yaralıya yarası asla gösterilmemelidir. Burası son derece önemli. Yaralı veya olay hakkında bilgiler herhangi bir yere not edilmelidir. Tıbbi yardım gelene kadar ilk yardıma devam etmeli ve olay yeri kesinlikle terk edilmemelidir. Evet, buraya kadar öğrendiklerimizin sonunda 4 halkadan oluşan bir hayat kurtarma zincirinden de söz edelim şimdi. Birinci halka sağlık kuruluşlarına haber verme. Tabii ki bunu ilk yardımcı yapacaktır. Yine ikinci halka da ilk yardımcının görevi alanında olay yerinde yapılan temel yaşam desteği. Üçüncü halka ambulans ekiplerince yapılan müdahaleler, tabii ki sağlık personeli. Ve dördüncü halka ise yine sağlık personeli tarafından hastane acil servislerinde yapılan işlemler. İlk yardımcının özelliklerinden biri de insan vücudu hakkında bilgi sahibi olması gerektiğini söylemiştik arkadaşlar. Şimdi insan vücudunu tanıyalım. İnsan vücudu farklı görevleri olan bir sistemin bir araya gelerek oluşturduğu bir yapıdır arkadaşlar. Yani dolaşım sistemi, sindirim sistemi, sinir sistemi gibi. Şimdi sırasıyla bu sistemleri tanıyalım. İnsan vücudunu oluşturan sistemin şemasına bakacak olursak, insan vücudunun en küçük yapı taşına hücre denir arkadaşlar. Yani bir tırnakta bulunan hücreler veya saç kılında bulunan hücreler, bunları çoğaltabiliriz. Peki hücreler neyi oluşturuyor? Tabii ki dokuları. Aynı tip hücrelerin bazı görevlerini yapmak üzere birleşerek meydana getirdikleri hücre topluluklarına doku denir. Dokular ise organları oluşturur ve son olarak organların birleşmesiyle de vücudun sistemi meydana gelir. Yaşamsal fonksiyonların yerine getirilebilmesi için organların birleşmesi ile oluşan yapıya sistem diyoruz arkadaşlar.
Vücudumuzu oluşturan sistemlerden birisi de hareket sistemidir. Arkadaşlar, vücudun hareketlerini sağlayan, şeklini veren ve destekleyen sistemdir. Şu yapılardan oluşuyor. Kemikler bu sistemin içindeki hareketsiz kısımlardır. Eklemler ise yine bu sistemin içinde hareket edebilen noktalar. Ve son olarak da kaslar var arkadaşlar. Bu da hareket sisteminin diğer bir yapısı. Evet, dolaşım sistemimizin görevi ise kanın vücutta dolaşımını sağlamak. 3 yapıdan oluşur. Kalp, damarlar ve kan. Kalp, göğüs boşluğu içinde her iki akciğer arasında göğüs kemiğinin hemen arkasında bulunur. Özel kaslardan yapılı içi boş bir organdır. Görevi ise arkadaşlar dakikada yetişkin bir insanda 60 ile 100 kez kasılarak kanı damarlar içinde tüm vücuda ve akciğere pompalamak. Damarların görevi vücuttaki kanı bütün organlara taşımak. 3 çeşit damar vardır arkadaşlar. Atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar. Ve damarlar içindeki kanın görevi ise arkadaşlar vücuttaki koruma, taşıma, savunma ve düzenleme işlemlerini yapmak. Yani besin maddelerinin taşınması, yapısal elemanların taşınması ve vücuttaki atık maddelerin, karbondioksit gibi bunların atılmasını sağlamak. Yetişkin bir insanda değerli arkadaşlar 5 ile 8 litre arası kan bulunur. Solunum sisteminin görevi ise soluma işlemini yapmaktır arkadaşlar. Yani solunan havadaki oksijenin alınmasını ve karbondioksit olarak tekrar vücuttan atılmasını sağlamaktır. Bu sistemin içinde 3 yapı vardır. Hava yolları, akciğerler ve diyafram. Hava yolları ağız ve burundan akciğerlere kadar olan mesafedir. Hemen sağdaki resimde bunu görebiliyoruz. Ciğerlerin görevi, burada en önemli yapı tabii ki ciğerlerdir. Oksijeni kana vermek ve kan içindeki karbondioksiti vücuttan atmaktır. Sağlıklı bir vücutta dakikada 12 ila 20 soluma işlemi yapar bu sistem. Evet, sırada sinir sistemi var değerli arkadaşlar. 3 ana bölümden oluşur. Beyin, omurilik ve sinir dalları.
Vücudumuzun kontrol ve bilinç merkezi beyindir arkadaşlar. Kafatası içinde yer alır, oksijen ve şeker yokluğundan çabuk etkilenir. Kan şekeri düştüğünde en çok etkilenen organımız tabii ki beyindir. Ve son derecede iyileşmesi güç bir organdır. Omurilik beyinden çıkan sinir lifleri demetidir arkadaşlar. Beynin altında beyincik ve onun da altında bulunan omurilik soğanından başlayıp şurada kuyruk sokumu dediğimiz bölgeye kadar olan yapı omurilik diye tanımlanır. Omurga kanalı içinde yer alır, beyinle organlar arasında haberleşmeyi sağlar. Refleksle hareketleri kontrol eder ve iyileşmesi güç bir organdır omurilik. Ve yaralandığı bölgenin üst kısımlarında, alt kısımlarında ise felçlikler meydana gelebilir. Sinir sistemi içinde bulunan diğer bir yapı ise sinir dallarıdır arkadaşlar. Beyinden ve omurilikten çıkarlar. Beyin ile organlar arasındaki haberleşmeyi bu sinir dalları sağlar. Boşaltım sisteminin görevi arkadaşlar, vücudun ihtiyacından fazla, daha doğrusu artık zararlı hale gelmiş maddelerin vücuttan atılmasını sağlamak. Organları ise böbrekler, idrar kanalı, idrar torbası ve idrar borusudur. Vücudumuzu oluşturan sistemlerden biri de sindirim sistemidir. Görevi ise ağızdan alınan besinlerin sindirilmesi ve kan dolaşımı vasıtasıyla vücuda dağılmasını sağlamaktır. Bu sistemin içinde ağız ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi, pankreas, ince ve kalın bağırsaklar ve makat bulunur. Evet, vücudumuzun sistemlerini tanıdıktan sonra şimdi ise yine vücudumuz ile ilgili bilmemiz gereken birkaç hususu açıklayalım. Bunlardan birisi nabızdır değerli arkadaşlar ve nabız kalpten atar damara pompalanan kanın atardamar duvarına yaptığı basınçtır. Yetişkin bir insanda dakikada 60 ila 100 arasıdır. Peki vücudumuzun hangi bölgesinde daha iyi hissedebiliriz nabzımızı? Tabii ki şah damarında, kolların üst iç bölgesinde, bileklerde ve ayak sırtında nabzımızı çok rahatlıkla hissedebiliriz. Ama en rahat hissedebileceğimiz yer tabii ki şah damarıdır.
Vücut ısısı normal şartlarda ve sağlıklı bir insanda 36,5 derecedir. Eğer bu ısı 41 derecenin üstüne veya 34,5 derecenin altına indiğinde vücut için ciddi anlamda tehlike arz eder. Ancak 31 derece ve altı ise ölümcüldür. Bilinç ise kişinin tüm duyu organlarıyla dışarıya verdiği tepkidir. Eğer bir hasta veya yaralı duyu organlarıyla çevresinden gelen tüm uyarıları algılayıp tepki verebiliyorsa bilinci açık, ancak algılamıyorsa ve tepki göstermiyorsa bilinci kapalıdır. Evet değerli arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerimizde tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle.